Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerle beraberiz. Bir Gold Digger R D S üç bin dört çarpı Power müşterimizden gelen örnek bir çekim var. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet, ham datamız bu. Görüldüğü üzere arkadaşlar. Sağda bir metal, solda bir metal olmak üzere iki ayrı metal görülmekte. Hemen algılama değerlerine bakıyoruz. Sağdaki metal yüz yirmi sekize pik yapmış durumda. Soldaki ise doksan üçe pik yapmış durumda. Bu ham datamız. Hemen klavye üstünden F dörde bir kere basıyoruz. Görüldüğü gibi siyaha dönüyor. Yani demir ya da demir içerikli metal olduğu net. F dörde tekrar bastığımızda eski haline dönüyor. Metaller küçük metaller. Hemen ızgaraya böldüğümüzde maksimum on beş yirmi santim çapında küçük metaller. Görüldüğü üzere şuradan böyle yukarı doğru ve şurada şöyle aşağıya doğru uzunlamasına bir boşlukta çıkmış. Soldakinde de yine aynı görüntü var. Lakin algılama değerlerine baktığımızda boşluk diyemeyiz. Çünkü üçler, dörtler gibi değerlere sahip. Yani sıfırları görmemiş. Buna diyebiliriz ki ya kazılmış, kapatılmış gevşek zemin ya da boşlukmuş ama içi toprak dolmuş, yine gevşek zemin olarak kalmış diyebiliriz çok çok. <clears throat> Önce kayan sinyalleri düzelt yapıyoruz. Evet, kayan sinyalleri düzelt yaptığımızda görüldüğü gibi metal hedeflerimiz kayboldu. Bunu daha önceki eğitim videolarında bahsetmiştim. Kaybolma sebebini, hedef küçük ise, yani küçük bir metalse hedefimiz filtreye girdiğinde kaybolur. Lakin büyük yapaylıklar daha da netleşir diye belirtmiştim.
Görüldüğü gibi hattımız gayet net çıkmış sağda ve soldaki de aynen o şekil. Hemen algılama değerlerine tekrar bakıyoruz. Dediğim gibi boşluk değerlerine sahip değil. Zaten renk itibarıyla da baktığın zaman kazılmış, kapatılmış bir yer dersin. Şurada sağda turuncu renkli olan boylu boyunca uzanan zemin, sert zemin, sağlam. Şu mavi olan kısım gevşek zemin. Soldaki yani ortadaki turuncu yine sert zemin. Soldaki mavi yine gevşek zemin. Yani sert zemin, gevşek zemin, sert zemin, gevşek zemin. Bu dataya bakarak diyebiliriz ki direkt olarak sert bir zemin varmış burada. Bunun yanı boylu boyunca kazılmış. Solda tekrar bir sert zemin var. Yani şu mavi alan yokmuş. Komple burası sert zeminmiş. Ortası yarılmış, kazılmış. Ortası haliyle böyle gevşek zemin olarak kalmış. Datamızı enterpolasyon yaptığımızda görüldüğü gibi biraz daha netleşir. Metallerimiz biri mouse'un olduğu yerdeydi. Biri şurada soldaydı. Metallerimizle birlikte yapı içinde görüntüleyebilmek için ham halini açıyoruz. Bir kere enterpolasyon yapıyoruz. Evet, görüldüğü gibi hem gevşek zeminimiz izlenmekte hem de içindeki metaller birebir görüntülenmekte. Yani boşluk içinde metal nasıl veriyor diye soranlar olmuştu. Daha önce paylaşmıştım. Yinelemiş olalım paylaşımımızı yeni bir görüntüyle. Burası gevşek bir zemin. Tünel koridor gibi böyle sert zemin kazılmış. İçinde de metal mevcut. Tabi benim bilgim dahilinde değildi bu çekim. Meğersem test çekimiymiş bu. Müşterimizle görüştüm, hayırlı olsun demek için aradığımda işin aslını öğrendik. İşin özü aynen bahsettiğim gibi burası sert bir zeminmiş. Şu sağdaki turunculuk da soldaki turunculuk ikisi yani birleşikmiş. Ortada şu mavi alan yokmuş. Burayı kazmışlar boylu boyunca. Kazıp içine de metal bırakmışlar belli bir zaman önce. Test edelim bakalım demişler. Hem metali görecek mi hem de kazıp kapattığımız alanı algılayacak mı şeklinde bir test çekimi yapmışlar. Tabii bana da söylememelerindeki amaç muhtemelen test etmekti. Nitekim data neyse onu okuyoruz. Bu arada sağda bir metal mevcut, solda bir metal mevcut. Bunu da bahsettim test çekim yapan arkadaşa. Dedim şuradan sağdan başlayıp yukarı doğru çekim yapıyorlar. Sola doğru ilerliyorlar. Çekimin sağ yarısı sol yarısıyla birebir aynı neredeyse. Şu sağ yarıyla sol yarı birebir aynı. Sağdaki metal çok kuvvetli vermiş algılama değerini. Bakalım hemen. yüz yirmi sekiz vermiş. Soldakinde ise doksan üçe düşmüş. Dedim ki bu aslında tek yerin görüntüsü. Ekrana düşen sağ tarafı çekmişsiniz. Çok güzel almışsınız. Aynı yerin üstünden tekrar mı geçtiniz dedim. Aynen abi dedi. Tekrar geçtik dedi. Haliyle bu konudan da daha önce bahsetmiştim sizlere. Yani boşluk olur, metal olur. İkinciye, üçüncüye geçildiğinde üzerinden manyetik alan zayıfladığı için algılama değerleri de düşer diye bahsetmiştim. Nitekim görüldüğü gibi şu metalin üstünden geçilmiş, yüz yirmi sekiz vermiş. Aynı metalin üstünden tekrar geçildiğinde doksan üçe düşmüş. Üçüncüye, dördüncüye geçilse daha da düşecek değerler. Birkaç gün bekleyip manyetik tekrar toplandıktan sonra çekilse yine yüz yirmi sekizleri görür. Gayet net arkadaşlar. Dediğim gibi şurada ekranı ortadan ikiye bölün. Mouse'u gezdirdiğim şekilde. Sağ tarafı ilk çekim, sol tarafı da aynı yerin ikinci çekimi. Yani üstünden tekrar geçilmiş. Gayet net, stabil bir şekilde hem kazılıp kapatılmış alanı hem içindeki metali gayet başarılı bir şekilde görüntülemiş. Sizlere de örnek olması açısından paylaşmak istedim. Daha ileri sizlerin olsun arkadaşlar.